Defence Turk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta Güdümsüz Girizgah programında Defence Turk Şef Editörü Yusuf Emir Işık'la beraberiz. Yusuf hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Cem, İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim Yusuf, teşekkürler. Yusuf, geçtiğimiz 1 Haziran günü Ukrayna-Rusya savaşının seyrini ve modern harp doktrinini kökünden değiştirecek bir operasyon gerçekleşti. Ukrayna Güvenlik Servisi Rusya'nın stratejik derinliklerine yer alan bombardıman uçaklarına da ev sahipliği yapan birçok hava üssünü hedef aldı. Yapılan operasyonun adı ise Örümcek Ağı Spiderweb olarak açıklandı. Tabii bu kadar kapsamlı ve komplike bir saldırı sonrası tüm dünyanın dikkati de bu operasyona toplandı. Yusuf, ilk olarak saldırı nasıl gerçekleştirildi? Ukrayna bu kadar derin hedeflere dronları nasıl ulaştırabildi?
Aslında Cem, burada farklı iddiaların olduğunu en başta söyleyelim. Şöyle ki Ukrayna bu FPV dronları kamyonların arkasında sınırdan yaklaşık 4000 kilometre uzaklığa ulaştırdı. Ancak burada farklı iddialardan kastım şu. Bazı Rus kaynaklar FPV dronların Rusya sınırları içerisinde monte edildiğini ve bu şekilde kamyonlara yüklendiğini iddia ediyor. Hatta bazı OSINT hesapları Kazakistan sınırına yakın bir bölgede bu dronların monte edildiğini iddia ediyordu. Keza bölgedeki bazı depolara da baskın yapıldığı bilgisi paylaşıldı. Ancak baskın sonucunda kimler tutuklandı veyahut neyle geçirildi? Bununla ilgili henüz resmi bir açıklama yok. Burada yaklaşık 5 farklı hava üssünün hedef alınmaya çalışıldığı daha doğrusu iddia ediliyor. Keza bu hava üslerine de değinecek olursak bir tanesi Ivanova, Rusya'nın Ukrayna veyahut Belarus sınırına yakın bir bölgesi. Keza sen de burada açtın haritadan. Diğer bir hava üssümüz Diagileva hava üssü. Onun dışında bu da dediğim gibi Belarus sınırına yakın tarafta kalıyor. Diğer hava üsleri Olenya ki bu Rusya'nın biraz daha üst kesimlerinde Finlandiya sınırına yakın bir hava üssü. Belaya üssü, bu da Moğolistan sınırına yakın olarak biliniyor ve son olarak Ukrayinka üssü. Bu da aslında Çin sınırına yakın bir üs olarak biliniyor. Ancak Ukrayinka'ya yapılan saldırı başarısız oldu sosyal medyaya göre. Çünkü FPV dronları taşıyan kamyonun imha olduğu yanarken daha doğrusu videosu sosyal medyaya düştü. Yani bu hava üssüne yapılan saldırının başarısız olduğunu söyleyebiliriz. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski 117 adet drone'un kullanıldığını açıkladı ve dediğim gibi patlayan da bir kamyon var. Yani bu drone'un yaklaşık 150 drone'la bu saldırının hedeflendiğini söylemek mümkün. Keza yine sosyal medyaya düşen bazı videolara göre Rus sivil halkının da kamyonların üstüne çıkıp havalanan bazı FPV dronları imha ettiği görünüyor. Burada tabii diğer bir soru işareti de aslında bu dronların nasıl hedeflerine gittiği, yine bir operatör tarafından kullanıldığı mı veyahut yapay zeka ile bu saldırının yapıldığı. Burada da tabii farklı iddialar var. Zelenski'ye göre her bir FPV drone'u bir operatör kullandı ve bu operatörler Ukrayna'da mı yoksa yine operasyon bölgesine yakın mı kullanıldı? Aslında bunu da bilmiyoruz. Diğer bir iddia bu FPV dronların yapay zeka ile eğitildiği, yani burada hedef alınacak uçakların ki özellikle bombardıman uçakları aslında bu saldırıda hedef alındı. Onların FPV dronlar üzerinden eğitildiği ve FPV dronların insan yapay zeka birleşimiyle birlikte bu saldırıyı gerçekleştirdiği iddia ediliyor. Bence diğer bir ihtimal de bunların doğrudan GPS güdümle daha önceden belirlenmiş konumlara gönderilmiş olması. Ama tabii Ukrayna tarafı dediğim gibi Rus telekomünikasyon ağları üstünden bu FPV dronları kontrol ettiklerini ve Rus uçaklarını hedef aldıklarını iddia ediyorlar.
Yusuf, ikinci olarak saldırının gerçekleştirildiği üslerin stratejik önemi neydi? Bu üslerde hangi uçaklar konuşluydu? İmha edilen uçakların sayısı ve operasyonel değerlerinden de bahsedebilir misin?
İlk olarak Olenya Hava Üssü'nden başlayalım. Az önce de dediğim gibi Finlandiya sınırına yakın bir üs Olenya Hava Üssü ve genel olarak Tu-95, Tu-22 gibi bombardıman uçakları bulunuyordu. Keza aynı şekilde Belaya üssünde de daha çok bombardıman uçaklarının bulunduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında diğer hedef alınan Diaghilevo ve Ukrayinka hava üslerinde de stratejik bombardıman uçakları bulunuyordu Rusya'nın. Ancak burada Ivanovo hava üssü bu diğer saydığımız üslerden ayrılıyor ve orada A-50 uçaklarının, ki bunlar havadan erken ihbar ve uyarı uçağı olarak biliniyor, A-50 uçakları da bu üs bölgesinde bulunuyordu. Bahse konu üslerden Rusya Ukrayna'ya çok ciddi seyir füzesi saldırıları gerçekleştiriyordu. Ancak savaşın başında bu saldırılar daha yoğundu. Bugün geldiğimiz süreçte Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik seyir füzesi saldırılarında ciddi bir azalma olduğunu söyleyebiliriz. Bunun da bence en önemli nedeni Rusya'nın artık seyir füzesi üretme kapasitesinin sınırlarına ulaştığı ve cephanesinin büyük bir kısmını bitirdiğini veya kullandığını söyleyebiliriz. Burada tabii ben şuna da değinmek istiyorum. Geçtiğimiz Mart ayında Finlandiya merkezli basın kaynakları Olenya Hava Üssü'ndeki ciddi bir bombardıman uçağı hareketliliğini fark etmişlerdi. Mart ayındaki yerleşimde şöyle: 10 adet Tu-95, 35 adet Tu-22, 5 adet AN-12, 3 adet Tu-134 ve 4 adet de Mi-8 helikopteri üs bölgesinde bulunuyordu. Bu Finlandiyalıları ciddi rahatsız etmişti. Sebebi de şu: Rusya'nın Ukrayna'ya gerçekleştirdiği seyir füzesi, geniş çaplı seyir füzesi saldırılarından önce hava üslerinde hep bu tarz bir yığılma görüyoruz. Yani mesela geçtiğimiz 2024 yılının Mart ayında Ukrayna kentlerine ciddi bir seyir füzesi saldırı olmuştu ve o zaman bu yine Olenya Hava Üssü'nün uydu görüntüleri incelendiğinde yine 20'den fazla bombardıman uçağının o üste konuşlandığını görüyorduk. Veya aynı şekilde farklı bölgelerdeki üslerde de bu tarz bir yoğunlaşma görülüyordu. Geçtiğimiz Mart ayında 40'tan fazla bombardıman uçağının da bu Olenya Hava Üssü'nde konuşlanmış olması Finlandiyalıları açıkçası tedirgin etmişti.
Ukrayna tarafı bu saldırıyla beraber 40'tan fazla uçağın imha edildiğini iddia ediyor. Ancak bunlar henüz bağımsız kaynaklar tarafından doğrulanmış değil. Rusya tarafından da resmi bir açıklama yok. Ancak şu ana kadar doğrulanan yaklaşık 13-14 bombardıman uçağı var. Bunlar nasıl doğrulanıyor? Bağımsız SAR uydu görüntülerinden, işte Maxar Teknolojisi ya da ISIUS diye bir farklı bir kuruluş var. Senin de şu an gösterdiğin uydu görüntülerinden. Belaya hava üssünde 4 adet Tu-95'in ve 4 adet Tu-22'nin imha edildiği bu uydu görüntülerinden doğrulanıyor. Olenya'dan da aynı şekilde 4 adet Tu-95 ve 1 adet AN-12 kargo uçağının imha edildiğini doğrulayabiliyoruz. Ancak az önce de bahsettiğim gibi saldırı esnasında 2 adet havadan erken ihbar uçağı A-50'ler de hedef alınmıştı. Ancak henüz bu uçakların imha edildiğine dair kesin bir veri elimizde yok. Aynı şekilde Diaghilevo hava üssünde de imha edilen uçaklara dair bir uydu görüntüsü bulunmuyor. Dediğim gibi Ukrayna'daki saldırıda başarısız olduğu için o üste de herhangi bir sıkıntı şu anda uydu görüntülerine düşmüş değil. Dediğim gibi bu hedef alınan uçakların asıl olayı, alameti farikası seyir füzeleri taşıma kabiliyetleriydi. Ancak Rusya artık seyir füzelerini görece daha az kullandığı için bence bu saldırı Ukrayna'dan çok başta Finlandiya ve İskandinav ülkelerini rahatlatmıştır diye düşünüyorum. Onun dışında bu saldırının bence diğer bir etkisi de psikolojik. Yani bugün Moğolistan sınırının yakınında, Ukrayna sınırından 4400 kilometre uzaktaki bir hava üssünü hedef almak ve burada 5'ten fazla bombardıman uçağını imha etmek teknikten çok aslında psikolojik olarak bence Rusya'ya zarar vermiştir diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Yani aslında psikolojik saldırının yanında, bir tahribatın yanında çok ciddi bir filo eksilmesi de söz konusu. Aslında bunlar böyle basit uçaklar da değil. Hem maliyeti yüksek uçaklar hem de stratejik ve az sayıda olan uçaklar. Bunların kaybı da Rusya'ya ciddi zararlar vermiştir diye düşünüyorum.
Kesinlikle ve o noktada mesela şunu ekleyelim. Şimdi Tu-160 uçaklarının imhası ile ilgili de iddialar var. Henüz doğrulanmamış iddialar. Şu anda Rusya'nın Tu-95 ve Tu-22 uçakları bildiğim kadarıyla üretimi gerçekleşmiyor. O yüzden mesela Tu-95 imha edilen yaklaşık 8 tane Tu-95 var uydu görüntülerine göre. Bu Tu-95'leri yerine koymak maddi zarar bence bunu tespit edilemez. Çünkü artık üretimi duran bir uçak.
Evet.
Onun dışında A-50'lerin de üretimi benim bildiğim kadarıyla yok. Ancak Rusya tarafı, hatta United Aircraft Corporation yanlış hatırlamıyorsam şirketin CEO'su A-50 uçaklarının üretimine tekrar başlanması gerektiğini söylemişti. Burada da adamların tabii tek hedefi kendi kullanımlarından çok ihracat odaklı da bir üretimin tekrar başlaması hedefi vardı. Tabii burada maliyet dışında diğer bir husus da Rusya bu uçakları ne kadar üretebiliyor artık? O da bir soru işareti. Keza 2018 veya 17 yılında Tu-160 uçaklarının üretimi için yaklaşık 10 adet uçak siparişi verilmiş ve o zaman 160 milyar ruble gibi bir fiyat ortaya çıkmıştı. Her uçak başına 265 milyon dolar olduğu iddia ediliyordu.
Uçakların 2021 yılında envantere girmesi planlanıyordu. Ancak bugün geldiğimiz noktada bu uçaklar da envantere alınmış değil. Yani senin de dediğin gibi çok ciddi de bir filo kaybı var aslında.
Yusuf, konunun başında aslında bunu biraz daha detaylandırabiliriz. İHA'ların, bu dronların bölgeye sevk edilmesi aslında burada çok kritik bir detay var. Tiny house benzeri aslında evlerin çatısına gizlenmiş şekilde, senin de başta bahsettiğin gibi bazıları demonte, paylaşılan görsellerde gördüğümüz kadarıyla çoğu çatı kısmına gizlenmiş. Bölgeye gidildiği zaman bu çatılar sökülmüş. Benim burada sana sormak istediğim aslında teknik olarak değerlendirmen, her bir drone'u bir operatörün kullanması mı daha operasyonel ve hızlı oluyor? Yoksa bazı görüntülerde gördüğümüz kadarıyla GPS'e güdümlenmesi mi daha kolay oluyor? Bunu da kısa bir değerlendirmeni alabilir miyiz?
Şöyle, aslında düşündüğümüz zaman hani insan faktörünü işin içinden çıkarmak bence işi kolaylaştırır. Ama burada dediğim gibi şimdi şu an Ukrayna-Rusya savaş bölgesinde çok ciddi bir GPS karıştırması var. Tabii bu üst bölgeleri savaş bölgesinden çok uzaktalar. O yüzden burada ne gibi bir elektronik harp söz konusu onu bilemiyoruz. Ama makul olan seçenek tabii ki Rusya'nın o bölgelerde de bir savunma hattı oluşturmuş olmasıydı. Ama burada da ciddi bir zafiyet olduğunu söylemek mümkün. Dediğim gibi ben açıkçası işin biraz daha yani GPS'le veya otonom bir şekilde artık mühimmatların, FPV dronların hedefe yönlendirildiğini düşünüyorum. Ancak resmi açıklamalar, en azından hani Zelenski'nin iddiası şu anda operatörler tarafından kullanıldığı yönünde. Ancak dediğim gibi bu da haberleşme açısından ne kadar mümkün açıkçası benim pek aklıma yatmayan bir taraf orası.
Yusuf, Rusya'nın üslerindeki hava savunma kabiliyetleri ne durumda? Bu tür çok alçak irtifadan gerçekleştirebilecek drone saldırılarına karşı mevcut karşı savunma sistemleri neler? Bahsedebilir misin bunlardan?
Açıkçası Rusya'nın FPV drone tehdidiyle uğraşması yeni değil. Yani yaklaşık 3 senedir Rusya, Ukrayna'dan gelen FPV dronlara karşı hem muharebe sahasında hem cephe gerisinde mücadele etmeye çalışıyor. Tabii burada farklı sistemlerin kullanıldığını, denendiğini muharebe sahasında çokça gördük. Ek olarak bundan önce de yanlış hatırlamıyorsam Kurashua, işte Repellent 1, Palantin gibi farklı elektronik harp sistemleri de İHA'lara karşı kullanılıyordu, deneniyordu. Veyahut az önce senin açtığın videoda da olan sistemin adı neydi unuttum. ZSU-23'tü galiba. Bu tarz farklı sistemleri de Rusya'nın kullandığını biliyoruz. Ancak 4 farklı hava üssüne yapılan saldırıda herhangi bir FPV drone'un imha görüntüsünün düşmemesi veyahut bu sistemlerin hem elektronik harple hem hard kill sistemlerle vurulmaması veya imha edilmemesi bence üslerde ciddi bir açık olduğunu gösteriyor. Ancak bence bu saldırıda asıl olay teknik noksanlık değil. Yani Rus savunma sistemlerinin eksikliği değil de bence asıl öne çıkan nokta istihbarat zafiyeti. Çünkü siz 5 ayrı üssünüze, ki bu ülkenizin farklı yerlerine dağılmış 5 ayrı üste, böylesine büyük bir saldırıyı engelleyemiyorsunuz. Bu bence dediğim gibi teknik noksanlıktan çok bir istihbarat zafiyetine veyahut bir rehavete gösteriyor.
Tabii diğer bir husus da senin de dediğin gibi uçakların açıkta bırakılması veyahut korunaklı bir yapıya sahip olmaması. Burada da şöyle aslında söyleyebiliriz. Rusya 2018 yılında başta Suriye'deki Hmeymim hava üssünden başlayarak farklı hava üslerinde korunaklı yapıları da inşa etmeye başlamıştı. Keza kaderin cilvesi Mayıs ayının 28'i galiba yanlış bilmiyorsam ya da işte 20 Mayıs tarihinde diyelim. Rus Dışişleri Savunma Bakanlığı'ndan bir ekip bir bombardıman hava üssünü ziyaret ediyor ve orada üs ziyaret sırasında Tu-160 uçakları için geliştirilen korunaklı hangar maketi sergileniyor. Bu tabii devam eden bir proje mi veyahut sadece bir gösteri mi, talep mi bunu bilemiyoruz. Ama bu tarz bir yapıya sahip olduklarının ben anlıyorum ki Rus askerleri de farkında. Ancak tabii Tu-160 çok büyük bir uçak. Rus savaş uçakları çok büyük. Bombardıman uçakları keza çok daha büyük. Bunlar için korunaklı yapılar yapmak kolay değil. Ancak dediğim gibi Rusya 2018'de Hmeymim, 2022'de Kırım'daki Belbek hava üssüydü yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki savaş uçaklarının korunması için korunaklı yapılar yapmaya başlamıştı. Diğer bir husus aslında dediğim gibi bir istihbarat zafiyeti var. Teknik noksanlık dışında. Ancak böylesine büyük bir FPV drone saldırısını ben burada Rusya dışında ABD, Çin gibi devletlerin de pek engelleyebileceğini düşünmüyorum. Keza korunaklı yapı dediğimiz zaman ABD'de de aslında bu korunaklı yapılara yönelik yatırımların azaldığına dair bazı haberler ve raporlar çıkmıştı. Ancak bu son gelişmelerde son Rus-Ukrayna savaşında yaşanan gelişmelerden dolayı korunaklı yapılara olan ihtiyacın arttığı ile ilgili bazı çalışmalar görmüştük. Hatta 2024 yılının Mart ayında yanlış hatırlamıyorsam 13 tane Cumhuriyetçi senatör konuyla ilgili olarak Savunma Bakanlığı'na mektup yazmışlardı. Yani başta Japonya veya farklı ülkelerde bulunan hava üsleri için ve orada bulunan savaş uçakları için korunaklı yapıların yapılması gerektiğine yönelik bir mektup hazırlanmıştı. Bir diğer husus da tabii bu saldırıdan sonra ABD'nin Diego Garcia hava üssü var malumunuz. Orada B-2 uçaklarının üstünün açık olması soru işaretlerine yol açtı. Ve bununla ilgili olarak da artık ABD tarafında bir çalışmanın yapılacağını görmek mümkün. Son olarak aslında şuna da değinmek istiyorum. Rusya bu saatten sonra ne yapar?
Hiçbir şey.
Birincisi bence <laughs> tabii hiçbir şey yapamaz ama bombardıman uçaklarının artık böyle tek bir üs yapılanması yerine farklı üslere, farklı coğrafyalara ben dağıtılabileceğini düşünüyorum. Bu tabii ki efektifliklerini azaltır ama eninde sonunda ben bu tarz bir yola gideceklerini düşünüyorum açıkçası.
Gayet güzel açıkladın aslında. Burada biraz daha derleyecek olursak bu saldırıda aktarılan görüntülere baktığımızda Rusların herhangi bir karşılık vermediklerini görüyoruz. Hem istihbari bir zafiyetten bahsettin. Tırlar içinde kamikaze dronlarla ve tabii ki de bunların bir komuta kontrol araçlarıyla Rusya'nın içlerine kilometrelerce ilerleyip bu üslerin yanına gelip burada bu operasyonu gerçekleştirebiliyorlar. Burada istihbari zafiyetin dışında hava üstünde herhangi bir tespit sisteminin, yani bu araçları tespit edecek, hava araçlarını tespit edecek bir sistemin olmadığını görüyoruz.
Olsa bile karşı duracak bir sistemin, biraz önce gördüğümüz mesela bir askerin kendisi çektiği görüntüde yani çok çaresiz bir durumda. Büyük ihtimalle üssün hava savunmasından sorumlu, yakın hava savunmasından sorumlu bir asker. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir hava savunma bataryasının yanında uçakların yanışını izliyor. Burada hem teknik hem istihbari zafiyete dikkat çekmek önemli.
Şunu da ben ekleyeyim. Yani korunaklı yapı diyoruz, evet. Ama bu hani sonuçta sihirli bir değnek değil korunaklı yapıda. Ama bence burada korunaklı yapının o hangar kısmı veya işte shelter adına ne derseniz asıl olayı bence burada savunma birimlerine zaman kazandırması olurdu.
Kesinlikle.
Yani evet, burada mesela Çin tamamen kapalı, böyle açılır, otomatik açılır kapanır sistemli hangarlar tercih ediyor. Bu tarz sistemler evet maliyetli olur görece. Diyelim ki sadece üstü açık yaptınız korunaklı yapınızı. Bu sefer adam altından indirir, arkasından getirir. Farklı şekilde şey yapar yani. Ama dediğim gibi burada bence asıl olay savunma personeline gereken zamanı kazandırmak bir. İkincisi belki de uçaklar bu kadar açıkta bulunmasa Ukrayna daha farklı bir sistem kullanmak zorunda kalacak. Daha ağır bir FPV drone kullanacak ve daha ağır bir FPV drone kullanınca 117 drone değil de belki de bu adamlar 50 tane taşıyabilecek.
Evet.
Yani evet, sonuçta bu saldırı başarılı bir saldırı. Korunak olsa da büyük ihtimal başarılı olacaktı. Ama dediğim gibi burada bence asıl olay burada savunan tarafa zaman kazandırmak. Çünkü saldıran taraf her zaman daha avantajlı.
Bu saldırıyla Rusya'nın tam da barış müzakereleri döneminde askeri ve politik planlarında ne tür değişimler yaşanabilir? Bu saldırı barışı zorunlu mu kılar yoksa zedeler mi?
Burada aslında şöyle, ben uluslararası ilişkiler uzmanı değilim. Hani bu konuyu işin uzmanına bırakmak daha doğru olur. Ama nacizane fikrim şöyle. Rusya bence bir barışa yeltenecekse veya bir barış anlaşması gelecekse son yumruğu vuran taraf olmak isteyecektir. Hele ki böyle bir saldırıdan sonra. Yani Ukrayna tarafına daha ciddi bir saldırı yapılabilir bundan sonra. Tabii burada diğer bir husus da Ukrayna'nın bu saldırıyı tek başına mı yaptığı veyahut ABD, Birleşik Krallık gibi ülkelerden de destek alıp almadığı sorusu. Burada tabii başta bazı Ukraynalı kaynaklar saldırıdan önce Trump'a bilgi verildiğini iddia etti. Ancak bazı kaynaklar Amerika'ya bilgi verilmediğini, Trump'ın bu saldırıdan haberdar olmadığını iddia etti. O yüzden dediğim gibi barış olacaksa bile Rusya bence son sert bir yumruk indirmeden barış masasına oturmaz diye düşünüyorum. Benim nacizane fikrim bu yönde. Ama tabii işin diğer tarafı da hangi ülkeden destek alındığı, alındıysa ne gibi bir yardım alındı. Sonuçta Zelenski'ye göre 18 aylık ciddi bir planlama sonrası yapılmış bu. Ve eğer FPV dronlar Rusya'nın içinde monte edildiyse bu bence farklı bir senaryo. Eğer Moğolistan, Finlandiya veya Belarus sınırından bu FPV dronlar kamyonetlerle sokulduysa bu da farklı bir senaryo.
gibi geliyor bana açıkçası.
Yusuf, 1 Haziran'da yaşanan saldırı ile bir süper gücün en savunmalı ve korunaklı kabul ettiği üslerinin ne kadar kırılgan olduğunu görmüş olduk. Bu bağlamda Türkiye'deki stratejik üslerimizin böyle bir saldırıya karşı savunması nasıl gerçekleştirecek? Benzer bir sürü drone saldırısına karşı hava savunma mimarimizde ne tür unsurlar var? Bahsedebilir misin?
Az önce de dediğim gibi aslında bu tarz bir saldırıyı bence şu anda dünya üstünde engelleyecek bir yapı yok. Yani siz evet bugün işte Korkut, İhtar, Şahin, Kangal, Gökberk gibi ASELSAN, Roketsan farklı drone karşıtı sistemler geliştiriyor. Bugün çok şükür bazı sistemlerimizin de envanterde olduğunu biliyoruz. İşte Korkut hem yurt içinde hem yurt dışındaki bazı üst bölgelerimizde aktif olarak kullanılıyor. Ve hatta başarılı olduğunu da biliyoruz sosyal medyaya düşen görüntülere göre. Ya da siz mesela elektronik harp ihtar sistemi koyuyorsunuz işte. Hard kill yerine siz elektronik harp ile bu drone'u engellemek istiyorsunuz. Ama bu sefer adam geliyor fiber optikli drone kullanıyor.
Evet.
Bu durum sizin elinizi kolunuzu bağlıyor. Yani dediğim gibi şu an dünya üstünde bu saldırıyı engelleyebilecek bir güç olduğunu ben sanmıyorum ki ABD'de de bazı soru işaretleri çıktı. Az önce bahsettiğim korunaklı yapı muhabbeti en basit örneği bunun. Burada tabii diğer bir husus da evet çelik kubbe diyoruz. İşte katmanlı sistemimizi yavaş yavaş oturtuyor Türkiye. Ancak burada üretim adetleri önemli. Ve diğer bir husus da aslında bu tarz bir saldırı sadece hava üslerine değil, yarın öbür gün biz işte Mersin'de, Akkuyu'da nükleer santral yapıyoruz. İlerleyen süreçte Sinop'ta olabilir. Farklı yerlerde barajlarımız, köprülerimiz var. Bu tarz yapıları da korumamız gerekecek. O yüzden başta Korkut'un, İhtar'ın veyahut Gürz gibi sistemlerin çok ciddi adetlerde üretilmesi lazım. Tabii bu da zamanla şey, ha deyince bu tarz sistemleri çoklu adetlerde üretemiyorsunuz. O yüzden dediğim gibi biraz zaman gereken bir şey ve saldıran tarafın her zaman avantajlı olduğunu da belirtmekte fayda var yani.
Yusuf, son olarak genel olarak bu saldırı hakkındaki değerlendirmen nedir?
Başta da dediğim gibi tamamen bence bir istihbarat zaferi, çok başarılı bir saldırı ve dediğim gibi Ukrayna-Rusya arasında devam eden savaşı aslında muharip anlamda çok etkileyeceğini düşünmediğim bir saldırı. Çünkü Rusya artık seyir füzesi saldırılarını daha nadir gerçekleştiriyor. Ancak burada asıl husus başta dediğim gibi Finlandiya, İskandinav ülkeleri ve Avrupa Birliği ülkeleri açısından bence önemli bir kazanım. Çünkü bu bahsettiğimiz Tu-95, Tu-22 ve Tu-160 uçakları başta Rusya'nın nükleer caydırıcılığı için aslında önemli olan uçaklar. Ve bu uçakların imhası dediğim gibi bu ülkelerin elini daha da rahatlatacaktır. Ve hani bir barış ihtimali şu an İstanbul'da görüşmeler var ki senin de en başta söylediğin gibi aslında İstanbul'daki barış görüşmelerinden bir gün önce yapıldı bu saldırı. Eğer Trump'ın haberi yoksa biraz da bak benim elimde hala kartlarım var mesajı içeren bir saldırı diye yorumlayabiliriz. Ama sonuç olarak bu saldırının başarılı olduğunu ve çoğu dünya ülkesini sarstığını ve artık savunma planlamacılarının Şapkasına önüne <laughs> alması gerektiğini gösteren bir saldırı olduğunu düşünüyorum ben.
Yusuf, değerlendirmelerin için teşekkürler. İzleyicilerimiz adına da teşekkür ediyorum. Bir sonraki Güdümsüz Girizgah bölümünde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal.
Hoşça kalın.